二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir Stardew Valley videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hemen şöyle kaldığımız yerden başlayalım. En son kışa geçecektik. Kışa geçerken, e, bu arada rekiz değil mi? Herhangi bir sorun yok gibi. Evet. E, güzeliz. E, kışa geçerken kışta herhangi bir şey ekemeyeceğimizden dolayı e, sera yapmamız gerekiyor ama serayı da yapamıyoruz. Bu sene en azından bir saniye ben bir şey kontrol edeyim hemen. Ses. Tamam. Geldim. Böyle hemen minnoş moçimizi sevelim. Falcı bize ne diyor? Bugün bir nebze kaygılı, şans yanınızda olmayabilir. Cart curt. Yarın açık ve güneşli ve ne var? Aa, gece yirmi iki ve on bir... Ay konuşamadım. yirmi iki ve yirmi üç elli arasında e, nerede buluşuyoruz? Onda hiç dikkat etmedim. E, Pelikan kasabasında gerçekleşecek. Tamam. E, çok da umurumda değil. Yarın davet var. Emre yeni bir şey var. Otomatik toplayıcı koydum. Bu şeyinklerini ve keçilerin sahip koyunlarını kırpabilir. Hem de kendi başına piyasada lüks sayılıyor. Bu yüzden yirmi beş bin karşılığında satılıyor. Allah razı olsun. Teşekkür ederim ya. Anı soğuduğunu fark ettim ya da yarınki ruhluk arefesini kutlamamıza yardım etmek isteyen bir hortlağın ürpertisi de olabilir. Şölenimize katılmak istersen akşam onda kasabaya uğra. Tamam. Akşam on gibi kasabaya gideceğiz. Şöyle tek tek malzemeleri bırakalım. Bırakabildiklerimizi şunları en son kırdıracağız. Demirci herhangi bir vakitte kırabilir diye düşünüyorum onu. Böyle yine tuhaf tuhaf ruhlar ses çıkarıyor. Yosun, kerevit, bir şeyler bir şeyler. Buraya bırakabileceğim bir şey var mı? Yok. Üzüm olmuş biraz. Onlara bak toplayacağım. Şurada iki tane mısırlar olmuş. Bu kereviti niye buraya bırakmıyor mesela? Deniz şey değil mi en nihayetinde? Şunu da şuraya atalım. Ve ceketi burada kalsın. Aa, bizim şunu yapmamız lazım. Evet. Hazır aklıma gelmişken. İkimizi sevdik. Ee, teşekkür ederim. Biraz sert bir davranış oldu ama olsun. Altın yumurta vermiş bize sağ olsun. Altın ve büyük yumurta. Güzel. Çok iyi. Hala rek miyiz? Hala rekiz gibi. Şöyle mantarlar. Bu mantarlar herhalde kışa geçiyoruz diye çıkmıyor şu anda. Ne tuhaf tuhaf sesler geliyor be. Şöyle güzel. İki tane altın mısır, şey, e, üzüm. Üç tane de gümüş mısır. Peki. Fena değil. Şöyle şunları koyayım. Şurada bal olmuş. Harika, yabani balımız var artık. Gerçi bir tane daha vardı değil mi bizde? Sanırım. Şöyle şurayı biraz açayım. Burası fazla oldu artık. Şu yemleri de koyacağız zaten. Buradan e, keresteleri toplayacağız. Keresteden denize doğru gideceğiz. Denizden. E, aa bugün şey daha harika. Herhangi bir güzel bir şey satıyor musun? E, sanırım satmıyorsun. İlgimi çeken çok bir şey yok. Baharda ekiliyor. Çok da umurumda değil baharda ekilmesi. Ne yer mantarı ya. Ne kadar satıyorsun? beş bine. Teşekkür ederim, kalsın. E, şöyle ki kışın hiçbir şey ekemeyeceğimiz için bunu şu sulama kabını geliştirebileceğimiz kadar geliştirebiliriz aslında. Mantıklı olur. En nihayetinde onunla ilgili herhangi bir işimiz yok şu an. Yani daha doğrusu kışın yok. Ee, seramız olunca artık kullanırız onu. Bir ay kadar hiçbir şekilde ekim vesaire yapamayacağız en nihayetinde.
O yüzden onu ekebilir, e, demirciye verip geliştirebiliriz. Konuşamadım ya. Şöyle şuraları da halledeyim. Şu mavi slime'ların canı aşırı fazla ya gerçekten. Ya da benim kılıcım çok e, güç. Çok emin değilim o konuda. Şöyle vurmaya başladım. altı yedi kere vurdum ve bir kere kritik vuruş geldi. Yani kırk desek altı en az yüz elli can, can falan var. Konuşamadım ya. Niye konuşamıyorum ben bu bölüm? Allah Allah, bir sorun var herhalde. Bir ufak bir sorun olabilir. Bilmiyorum. Öyle hemen gidelim. Okyanus şeyine de e, sahile de gidelim. Zaten yarın festival var. E, şeye de gideriz. Satış birimine Mani'ye selam vermeyeceğim ya. Şu an selam veresim yok hiç. E, şu abi dayımızın yanına gidebiliriz. Bir tane yaşlı dayımız vardı. Başkan dışında. İsmi George'tu sanırım. George'a bir gidebiliriz. George muydu? Evet, George. George'la biraz konuşabiliriz. Yani biraz huysuz olsa da çok da kötü bir insan sayılmaz aslında. Kasabadaki bazı insanların aksine hiçbir şey yok. Allah aşkına hiçbir şey yok ya. Gerçekten. Yani beni çıldırtıyor burası ya. Aa, bir tane mercan tek var. Şurada ne var? Karides, kum midyesi, kum midyesi. Peki. Hı. Şunları doldurdum. Şu abi hala burada. Hala bize vermiyor. Sana yeterliliklere sahip değilsin falan bir şeyler zırvalıyor ama boş verelim. Yalnızca arkadaşları gidebiliyor. Peki. Biz en iyisi gidelim. Bugün cuma, zaten çarşambaları kapatıyor. Şunun kaç günü var? üç günü var. Tamam, hallederiz onu. Ee, çarşambaları şu şey açmıyor Pierre. Günü bir türlü hatırlayamadım. Yarın da ruhluk arifesi var. Peki. Şöyle bir selam verip gideceğim. Tamam. Güzel. Bunları aslında hazır gelmişken ve yakınken şeye bırakabilirim. Daha saat çünkü on iki. Ee, neydi adı? Eve bırakabilirim. Konuşamıyorum ya. Hayırdır, ne oldu bana bu bölüm? Bir kötü kötü oldum ya. Zaten evden de şey var, vagon var. Vagonla hemen şeye ulaşabiliriz, madenlere. Bunları hemen bırakayım ben. Buraya bir şey bırakmıyoruz. Buraya bıraktık. Şu yosun ve karidesleri falan da bırakacağım. Geot'la şu gizem kutusu üstümde kalsın sürekli. Buraya koyacağım. Herhangi bir şey var mı? Var. Buraya. Buraya da var. Tamam. Yine sağ olsun beni e, dolandırıcılar arıyor. Herhangi bir şey sıkıntı olmadı değil mi? Kayıttayız. Rekis. Tamam. Günün her saati arıyorlar. Keşke bir çözüm yolu bulunsa bunlara. Buralarda değildi ya. yirmiden aşağıda mıydı? Evet. Evet, şuralarda. O pirinç filiz. Aa, gerçi evet, şey yeni özellik edinmiştik. Ondan dolayı artık çok fazla çıkacak. Çok iyi. Mesela ikişer ikişer sayıyorum. Neden? Hmm. Hmm, bilemedim. Niye böyle bir şey oldu şu an? Hala kırk dokuz diyor. Bir sorun mu oluştu acaba? Neyse, şuradan devam edelim. İlla düzelir diye düşünüyorum ya. Değil mi? En, en nihayetinde düzelmesi lazım bunların. Şöyle gidelim. Sıcak ya bu arada. Hiçbir şey yok. Şurada üç tane var mesela. kırk dokuz da en son.
üç tane hallettik bile, elli bir oldu. Aa, bir tane saymadı mesela. elli iki oldu ama şimdi. Neden? Keyfine göre mi sayıyor acaba? Anlamış değilim. Şurada var. Mesela şu an elli iki, elli dört mü olacak? E oldu. Bunun ikisini saydı. Hmm, tuhaf. Çok tuhaf ya. Algılayamadım şu an. Aa, bu çok iyi. Burada bir sürü böcek gelecek şimdi. Üstümüze sesler bir tık rahatsız edici olabilir. Ama maalesef yapacak bir şey yok. Şurada herhangi bir canavar var mı yer altından? Yok. Yani bu görevimiz için aslında iyi oluyor şu, e, canavar saldırmaları bize. Oh, mis gibi. En azından beni büyük bir dertten kurtarıyor. Böyle bitti, sona erdi hemen. Biz de merdiveni arayalım. Merdiven vardı sanki, evet. Burada vardı. Bu tarafa da bir bakacağım. Herhangi bir canavar var mı? Yok sanırım. O zaman hemen bir alt kata inelim. Şöyle yirmi beşe geldik. Mis gibi ve şey yok. Güzel. Şuraya bir bomba bırakacağım. Ve asla merdiven çıkmadı. Çok üzücü. Sıcak. Hemen bir alt kata ineyim. Lütfen burada olsun. Gereğinden fazla. altmış iki kaldı, otuz sekiz. Şurada dört tane var. Şurada iki tane var. Çok güzel. Gömlek çıktı. Aa, çok iyi. Bizde tulum vardı. Tulum daha güzel duruyor ya. Bu hiç güzel olmadı. Tam bir iş adamına dönüştüm öyle olunca. Tamam, mis gibi. Gerçekten bu bölüm bu şeyi halletmek istiyorum artık. Fazla uzadı gibi. Hem de biraz sayıyı fazla abartmış. yüz tane ne ya? Allah aşkına yani. Az bir şey ister insan. Ve şunları hemen bir halledeyim. Hop, hemen merdiven buldum. Şurada bir tane var. Mesela ikili mi saydı acaba bunu? İki tane böcek eti düş çünkü. Hmm, emin değilim. Böyle slime'ı da halledeyim. Çok uğraşmadan alt kata ineceğim. Fazla zaman alıyor. Merdiven çıktı. Çok güzel. Mesela az öncekini saydım mı? Yok, saymadı. Bayağı direkt şeyin çıkmış olması lazım. Şöyle böcek eti çıkmış olması lazım. Evet, bir tane saydı. Çünkü bir tane çıktı. Çok üzücü ya. İki tane çıkınca iki tane mi sayacak? Öyleyse eğer okey olabilirim bu duruma. Bir tane. Evet, bir tane saydı. Bir tane. Ve mesela senden kaç tane çıktı? Bir tane. İkili çıkmadı ki şu an. Gerçekten isteyince hiç çıkmıyor. Bakayım buralarda var mı? Şurada bir tane var. Aa, yine aynı etkinlik. Güzel, yetmiş sekiz oldu. Aslında bitirebiliriz ya bugün, biliyor musunuz? Şöyle sen de bir tane ver. Güzel. Ve buralarda hiç larva falan var mı? Yok. Ee, bakalım bakalım. Şöyle üç tane sayacak mı mesela? Sanırım saydı, üç tane saydı. Evet. Çok güzel, on beş. Kaldı on beş. Hadi çabuk gelin, bitti, yok. Aa, tam üstüme geliyordu ya. Of. Neyse olsun. Burada hiç yok. Kim? Hmm, buralarda sanırım hiç yok. Üzücü. Ben devam edeyim. Yok, burada hiç yok. Yani tamamını dolaştım ama hiç yok. Şansa bir kat aşağı inmeyi bulduk hemen. Şöyle otuz birdeyiz. Ee, e, güzel.
Buralarda taş şeylerden vardı. Tamam. Hmm, burada sanırım hiç yarasa çıkmayacak gibi hissediyorum ama. Daha doğrusu yarasa değil de neydi ismi? Böcek, karınca. Yok, burada hiç çıkmayacak ya. En iyisi ben yukarıya gideyim. Ee, beşten falan başlasam acaba olur mu? Şu an bir saatimiz falan kaldı zaten. Böyle on beş. Evet, burada var. Başka var mı burada? Lütfen ya. Of. Bugün bitmeyecek bu kesin. Ama ne güzel çıkmıştı. Çok fazla fazla çıkmıştı ya. Ona da bir bakalım hemen. Gerçi burada şu an merdiven buldum. Hemen bir alt kata bakayım. Şu hiçbir şey düşürmedi. Çok güzel. Şu bir tane düşürdü. Şu bir tane düşürdü. Meh ya, bulamadık. Of, üzücü oldu bu. Neyse, şunu da halledip hemen uyumaya. Derken bir anda yok, ikili ikili sayıyor bu. Aa, çok iyi. Ama üç tane çıkmasın ya. doksan beş. Lütfen halledeyim ya. doksan beş. Hala doksan beş. Yengeç. doksan altı. doksan yedi. Son üç. Son üçü bitirmeden uyumak yok. Olmazsa madende uyurum artık. Yapacak bir şey yok. Lütfen lütfen lütfen. Burada bir tane var. doksan sekiz. Lütfen ya. Of. Lütfen. Hemen alt kata indim. Lütfen ya. Burada sadece bir tane var. Ve ondan da hiçbir şey çıkmadı. Şunun kafasında niye yıldız var? Aa, oyma bıçağı falan düşürdü. Şurada bir tane var. Hiçbir şey çıkmadı. Yazıklar olsun. Şu geliyor. doksan dokuzda kaldık değil mi? Allah'ım sabır ver ya. Of, çok üzücü. Zaten ben eve gidene kadar uyur muyum acaba? Madenden ayrıl dedim. Yetişebilir miyim eve? Bakayım. Hemen otobüs durağı. Gerçekten çok ayıp. doksan dokuzda kaldı ya. Of, sinir bozucu. Bir de az enerjiyle uy- uyanacağım. Mochi'cim çekil canım. Teşekkür ederim. Uyuyalım. Üzücü bir şekilde. Of, şu an buna çok üzüldüm. Gerçekten ya, şu, şu ne Allah aşkına, şu ne? Neyse efendim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.